Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size şekilli nick yazmayı öğreteceğim. Yani ya da bir tane arkadaşınızın ismini böyle PUBG'de beğeniyorsanız bunun size nasıl yapıldığını göstereceğim. İyi bakın arkadaşlar. Şimdi ben eğitim sahasındayım. Şimdi çıkıyorum buradan. Arkadaşlar şimdi bende isim kartı olmadığı için sadece yapılışını gösteriyorum. Şimdi diyelim bir tane arkadaşınızın nickini çok beğeniyorsunuz, ismini. Yani kopyalayıp yapıştıracaksınız. O nick'i kullanmak istiyorsunuz. Şimdi nasıl kullanıldığını göstereceğim ben size. Diyelim ben bir tane arkadaşımı seçeyim buradan. Ben buradan kimi seçeyim? FFR'den babayı seçeyim mesela. Onun ismini beğeniyoruz dedim. Diyelim. Böyle üstüne basıyoruz adamın. Sonra şurada bir 3 tane şey var, çizgi. Sonra şurada FF adı, yani çocuğun isminin yanında bir iki tane A4K doğrucu kıvrılmış. Oraya, yani şuraya basıyoruz. Şöyle üstünde tuttum. Şuraya basıyoruz. Kopyalandı diyor. Sonra isim kartı bulunan yere gidiyoruz. Yani şurada oluyor genellikle isim kartı. Kısa kasanın yanında isim değiştirme kartı. Ona basıyoruz. O kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz oraya. Bu sayede o isim kartını, ismi almış olabiliyoruz. Evet arkadaşlar, anlattıklarım bu kadardı. Sizi seviyorum, görüşürüz.